BLACKPINK hakkında sonunda Y G'nin kurucusu bir açıklama yaptı ve ardından binlerce söylenti dolanmaya başladı. BLACKPINK dünya turu başlamadan önce neden yeni albüm yayınlamadı? Kızlar neden altı yüz on dokuz gündür bir araya gelmedi? Bu dünya turundan sonra dağılacaklar mı? Y G Blackpink'ten umudunu kestiği için yeni kız grubu mu çıkaracak? Blackpink'e ne oldu? Sanırım bu sorular birçoğumuzun aklını karıştırıyor. Sonunda Y G'den bir açıklama geldi fakat bu açıklama kafamızı daha da karıştırdı. Çünkü şirketin odağında artık BLACKPINK değil yeni kuracağı kız grubu vardı. E abicim biz albüm bekliyoruz. Bir arada bir fotoğraf bekliyoruz. En azından birlikte bir video bekliyoruz ya. Sen yeni kız grubu diyorsun. Tamam, bir saniye bir saniye. Sanırım sinirimi bir kenara bırakıp her şeyi net bir şekilde anlatmalıyım. iki bin yirmi üçte Born Pink dünya turnesi tamamlandıktan sonra tüm gözler bir sonraki adım ne olacak sorusuna çevrilmişti. Ancak bu sefer cevap her zamankinden daha geç ve belirsiz geldi. Grubun dünya turnesinden sonra neredeyse iki yıl geçti. Üyeler tek tek solo kariyerlerine odaklanırken ve dünyayı sallarken Blackpink'in geri dönüşünü de büyük ve vurucu şekilde bekliyorduk. Ama altı yüz on dokuz gündür grup adına resmi bir geri dönüş duyurusu yapılmadı. Yani kızlar tek tek albümler çıkardı, solo kariyerlerinde zirvelere tırmandı ama grup adına tek bir adım bile atılmadı. Ta ki dünya turu duyurusu yapılana kadar. Geçtiğimiz haftalarda Blackpink'in sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımlarla grubun üçüncü dünya turnesinin adı duyuruldu. Deadline World Tour. Bu paylaşımda yalnızca Deadline yazılı sade bir grafik vardı. Ne özenli bir tanıtım videosu ne de üyelerin sesinden gelen bir heyecan. Grafik o kadar sadeydi ki bazı hayranlar bunun yapay zeka tarafından oluşturulmuş olabileceğini bile düşündü. Çünkü geçmiş turnelerde olduğu gibi bir estetik detay ya da duygusal atmosfer yoktu. Şimdi kızların bir dünya turnesiyle geri dönmesi tabii ki harika bir şey ama ortada bazı gariplikler var. İlk olarak tur için Deadline ismi seçilmesi garip. Çünkü bu son teslim tarihi, bitiş süresi, bir işin tamamlanması gereken son zaman demek. Acaba bu ismi neden seçtiler diye bir garipsedim ve garipseyen tek ben değildim. Çünkü bu isimle alakalı sosyal medyada binlerce yorum yapıldı. İnsanlar ikiye bölündü. Bazıları bu adın yeniden doğuşu, geri dönüşü simgelediğini düşündü. Bazıları ise bu turun kızlar için bir son olduğunu söyledi. Hayranlar bu isimle ilgili şunları yazdı. Bir yılda sadece bunu mu hazırladınız? Buna Deadline adını verdiler çünkü dağılıyorlar. Başka ne için bir son tarihiniz olabilir? Deadline ismi dönüş değil bitiş gibi hissettiriyor. Peki gerçekten bu turne Blackpink'in vedası mı olacak yoksa Y G Entertainment yine kendisine has bir pazarlama stratejisiyle gündem mi belirliyor? Bunun cevabını bekleyip göreceğiz. Hayranların ilk tepkisi çelişkiliydi. Bazıları uzun süredir bekledikleri grup sahnesine kavuşacakları için heyecanlıydı. Ancak bir o kadar kişi de teaser grafiğindeki sürekli kullanılan görsellerden, albüm duyurusunun hala yapılmamış olmasından ve üyelerin hala solo programlarına devam etmesinden rahatsızlık duydu. beş altı Temmuz'da Goyang Stadyumunda başlayacak olan tur Kuzey Amerika ve Avrupa'ya uzanacak. Ancak yeni bir albüm olmadan başlatılan dünya turu BLACKPINK gibi müzikle kimlik kazanmış bir grup için hayal kırıklığı mıydı yoksa şirketin mali baskılarla başvurduğu bir acil çözüm müydü? Evet, hayranlar yeni dünya turu duyurusuna çok sevindi. Fakat ortada hala yanıtı verilmemiş çok fazla soru vardı. Hayranlar sosyal medya hesaplarından yorum yaparak şu soruların cevabını istedi. Geri dönüş albümü nerede? Yeni teaser ne zaman gelecek? Provalar başladı mı? Ve en önemlisi, bu gerçekten bir geri dönüş mü yoksa bir veda mı? İşte bunların cevabını Y G'nin kurucusu Yang Hyun Suk geçtiğimiz günlerde bir YouTube videosuyla verdi. Şirketin iki bin yirmi beş projeleri hakkında konuşan Yang Hyun Suk, şirketteki tüm gruplardan ve gelecek projelerden bahsederken videoda Blackpink'ten sadece yirmi saniye bahsetti. Evet, şaka gibi ama şirketin en büyük gruplarından biri olmasına rağmen bütün herkes bir cevap beklerken yaklaşık dört dakikalık bir videoda Blackpink'e sadece yirmi saniye ayrılmıştı. Bu yirmi saniyede de sadece Blackpink'in turneye çıkacağını ve yeni müzikler yayınlayacağını duyurdu. Ama aynı zamanda grubun yakında yeni bir tekli çıkaracağını söyledi. Bir saniye abicim, e hani yeni albüm? Ayrıca yakında ne demek? Biz aylardır bir tarih, bir albüm, bir poster, bir teaser bekliyoruz ve sadece çıkıp yakında deyip açıklamayı bitiremezsin. Vallahi baygınlık geçireceğim ve bence sadece sosyal medyadan aldıkları tepki yüzünden yakında geliyor diyerek geçiştirmişler gibi hissettim ki bence bu da çok kırıcıydı. Tabii ki hayranlar bu duruma tepkisiz kalmadı ve şu şekilde yorumlar yapıldı. İki ay sonra turneye çıkıyorlar ama hala sadece yakında diyorsunuz. Baby Monster için tarih var, Treasure için mini albüm planı var, BLACKPINK için sadece belki bir şarkı. Yani bu yorumlar o kadar haklıydı ki ayakta alkışlıyorum. En büyük hayal kırıklığı da bence şuydu. Yang Hyun Suk BLACKPINK için sadece yeni bir şarkı şeklinde bahsetti. Bu ifade yeni bir albüm bekleyen milyonlarca hayranın umutlarını yerle bir etti. Y G'nin açıklamasından sonra Blackpink'in en büyük hayran hesaplarından bazıları hayal kırıklıklarını dile getirerek kapanacaklarını duyurdular. Bazıları doğrudan Y G'yi suçladı ama bir kesim öfkesini gruba yöneltti. Solo programlar yüzünden grup hazırlıksız. İki ay kaldı, hala netlik yoksa bu bizimle oynamaktır. Belki de biz çok bekledik, onlar çoktan gitmişti şeklinde çok fazla yorum yapıldı. Tüm bu gelişmeler yaşanırken ve hayranlar öfkelerini dile getirirken Yang Hyun Suk'un asıl enerjisini yeni gruplara ayırması da dikkat çekti. Keşke önce kendi elindeki global yıldızlara öncelik verseydi demeden edemiyorum, özür dilerim. Yeni kız grubundan da size bahsedeyim. Videoda Y G dört kişilik kız grubu çıkarmaya hazırlandığını duyurdu. Her üye debut öncesi solo şarkı yayınlayacak. İlk üye de geçtiğimiz gün açıklandı. Grubun ilk üyesi Evely, Avustralyalı ve iki bin on doğumlu. Şirkete yaklaşık iki yıldır stajyermiş. Bu açıklamalar Blackpink'in hayranları için ikinci bir şok dalgası yarattı. Çünkü bu kadar kısa sürede yeni bir kız grubu tanıtılması Blackpink'in yerini doldurma planı mı sorusunu beraberinde getirdi. Şimdi şöyle bir şey daha var. Y G'de yıllardır bir kural vardı. Bir grup aktifken diğeri çıkış yapamaz ki bence bu çok doğru bir karar. Bu sayede aktif olan gruba tüm hedef yöneltiliyor ve onlar için güzel çalışmalar yapılıyordu. Ama Yang Hyun Suk yeni açıklamasında artık bu şekilde ilerleyemeyeceklerini, eş zamanlı birçok grubun tanıtımını yapacaklarını söyledi. Bu arada yeni kız grubu çıkması evet heyecan verici ama açıkçası bu da Blackpink'in yerini doldurma çalışması gibi hissettiriyor ve bu beni biraz korkutuyor. Bu arada ortada dolanan bir dedikodu var. Bu kız grubunun üyelerinden birinin de eski aile üyesi olduğu söyleniyor. HYBE'ın kız gruplarından birinin üyesini Y G kendi grubuna aldıysa abo, yani ortalık yangın yerine döner bence. Ayrıca şunu da araya eklemek istiyorum. Son zamanlarda Jisoo'nun Instagram hesabında dikkat çekici bir hareket yaşandı. Son otuz gün içerisinde tam yüz altmış iki bin beş yüz takipçi kaybetmiş. Şubat iki bin yirmi beşte zirveye ulaştığı günden bu yana ise toplamda iki yüz bine yakın bir düşüş yaşanmış. Bu sosyal medya verilerinde kolay kolay göz ardı edilebilecek bir değişim değil. Peki neden? Hayranlar farklı teoriler üretmeye başladı. Bazıları Jisoo'nun hesabının shadow ban yediğini, yani gönderilerinin arama sonuçlarında ve keşfet sekmesinde görünmez hale geldiğini söyledi. Diğerleri ise Jisoo'nun paylaşımlarının büyük ölçüde reklam ya da sponsorluk içerikli olmasının etkileşimini düşürdüğünü ve bu yüzden insanların ilgisini kaybettiğini savundu. Tüm bunların ortasında başka gelişme daha yaşandı. Rosé ünlü bir Amerikan programına konuk olacağını duyurdu. Bu normalde oldukça heyecan verici bir olaydı ancak paylaşımın ardından gelen görüntüler fanları bir kez daha hayal kırıklığına uğrattı. Programdaki kıyafet daha önce Ocak ayında başka bir çekimde giydiği bir kombinin aynısıydı. Bu da videonun önceden çekildiğini ve aslında turne öncesinde hiçbir gerçek zamanlı tanıtım çalışması yapılmadığını gösterdi. Bazı hayranlar Rosé hala solo programlarla meşgulken bu tur nasıl hazırlanıyor olabilir ki diye sordu. Tüm bu gelişmelerin ardından sosyal medyada yükselen temel hissiyat şuydu: BLACKPINK bu tura hazır değil. Sadece müzikal anlamda değil, duygusal ve organizasyon olarak da. Üyeler hala solo kariyerlerinin peşindeyken şirket yalnızca dümdüz bir yazıyla duyuru yapıyor ve hiçbir prova ya da albüm bilgisi paylaşmıyordu. Şimdi turne tarihleri açıklandıktan sadece birkaç gün sonra biletler satışa çıktı. Ancak burada da bir gariplik vardı. Bilet duyurusu ile satış arasında çok kısa bir süre vardı. Normalde Kpop grupları bilet satışı öncesinde hayranlara hazırlık süresi tanır. V I P ayrıcalıkları, merch seçenekleri, soundcheck avantajları gibi detaylar açıklanır. Ama bu turda her şey hızla ve biraz da panikle yapılmış gibiydi. Hayranların tepkileri de gecikmedi. Albüm yok, teaser yok ama bilet satıyorsunuz. Bu turne aceleyle duyurulmuş, sanki sadece para için. Tüm şehirler bile belli değil. Peki bilet alanlar neye göre hazırlanıyor gibi birçok yorum yapıldı. Normalde aslında süreç şöyle ilerler. Önce yeni bir albüm çıkar. Sonra o albümün etrafında şekillenen konseptle bir dünya turu duyurulur. Ama BLACKPINK bu sefer tüm bu geleneği tersine çevirdi. Deadline turu albümden önce geldi. Hayranlar şirketin yeni şarkı üretmekten çok turneden elde edilecek bilet gelirine odaklandığını düşünüyorlardı. Bir diğer kırılma noktası ise şu oldu. Konserin içeriği hala bilinmiyor. Hiçbir setlist açıklanmadı. Yeni şarkılar mı olacak yoksa sadece solo performanslar ve eski hitler mi? Bunların hiçbiri paylaşılmadı. Bu belirsizlik konser biletine yüzlerce dolar veren hayranları da tedirgin etmeye başladı. Bazı hayran teorilerine göre Deadline turu aslında yeni bir albümün gecikmesi nedeniyle duyurulmuştu. Yani Y G albüm hazır olmadan önce hayranlardan bilet gelirini garanti altına almak istemişti. Böylece şirket dünya turuyla nakit akışı sağlayacak, ardından albüm açıklanacaktı. Bazıları Y G'nin bu stratejisini hayran duygularını kullanmak olarak yorumladı. Çünkü grup iki yıldır sahnede görünmemişti. Bu özlemi fırsata çevirip sadece bir turla tüm duygusal bağ yeniden kurulsun isteniyordu. Ama bu bağ kurulmadan önce güvenin onarılması gerekiyor. Şimdi bu noktada fikrimi söylemem gerekirse, bence ya Y G bilerek sessizliğini koruyor, ortaya bom diye albümü salacak ya da finansal zorluk yaşadığı için elindeki son kartları oynuyor. Çünkü bildiğiniz gibi kızlar son neredeyse bir buçuk yıldır solo kariyerlerine odaklandılar ve bu solo kariyerlerinde Y G'den bağımsızlar. iki bin yirmi dört yılında zaten Y G tarihinin ilk faaliyet zararını açıklamıştı. Yıl boyunca elde edilen iki yüz elli milyon dolar gelire rağmen altı nokta dört milyon dolar faaliyet zararı yaşandı ve şirket yıl sonunu yaklaşık üç yüz altmış dört bin dolar net açıkla kapattı. Yani kesin olarak Y G zararda. Bu bir tesadüf değildi. Çünkü bu zararın temel nedenlerinden biri de BLACKPINK üyelerinin bireysel sözleşmelerini Y G ile yenilememesi olmuştu. Grup hala Y G çatısı altında grup olarak bağlıydı ama solo gelirler artık şirkete akmıyordu. Ve bu noktada turne Y G için sadece bir konser değil bir can simidi olmuştu. Bilet satışları, ürün gelirleri, konser günü sponsorluk anlaşmaları, bunların her biri kısa sürede nakit akışı sağlayan kalemlerdi. E zaten planlarını açıklarken de BLACKPINK ile ilgili net bir şey söylemediler. Dünya turu ile ilgili yayınlanan posterlere gelirsek bence çok soğuk hissettiriyorlardı. Blackpink'in yıllardır inşa ettiği o güçlü, zarif ama duygusal enerji bu kez posterlerde yoktu. Son bir yılda BLACKPINK üyeleri arasındaki etkileşim azlığı sosyal medyada dikkat çekici şekilde gözlemlendi. Ortak çekimler azaldı, birlikte röportaj yok, beraber fotoğraf neredeyse hiç yok. Hayranlar cevap ararken geri planda sektördeki büyük değişimlerin ayak sesleri duyuluyordu. Y G'nin yarım yamalak açıklaması, yeni kız grubu çıkarması, albüm beklerken tekli olarak belirtmesi ve dünya turuna haftalar kalmışken her şeyin hala belirsiz olması gerçekten biraz garip. Umarım ilerleyen günlerde her şey daha da netleşir ve içimize su serpilir. Kendi kendimize olayları ne kadar büyütmüşüz, meğerse ortada bir şey yokmuş, grup hala eskisi gibi diyebiliriz. Aksi halde olabilecekleri düşünmeyi inanın ben de istemiyorum. Gelişmelerden haberdar olmak için beni takip edebilir ve destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.